Bir kısım gençler arasında, daha doğrusu maneviyattan, imandan, Kur'an'dan hissesini tam alamayan insanlar arasında şu ifadeler de dolaşıyor. Diyor ki mesela, dünya hayatının diyor tadını çıkarmak istiyorum. Dolayısıyla benim hayat felsefemde namaza, ibadete yer yoktur. Şimdi bu insanların namaza karşı, Allah'a kulluğa karşı, ibadete karşı lakaytlığına bakıp da merhum Mehmet Akif'in hissiyatına ortak olmamak mümkün değil. Adeta onun mısralarından elem damlıyor. Diyor ki, Müslümanlık nerede? Bizden geçmiş insanlık bile. Alem aldatmaksa maksat, aldanan yok nafile. Kaç hakiki Müslüman gördümse hep makberdedir. Müslümanlık bilmem ama galiba göklerdedir. Bir de Necip Fazıl'ın hakikaten çok güzel ifadeleri var. Diyor ki, haykırsam geçenlere kavşağında bir yolun, aman Müslüman olun, aman Müslüman olun. Yani Müslüman evladı bir insan, Kur'an'a hizmet etmiş, yıllarca, asırlarca hizmet etmiş bir ecdadın torunu bir insan kalkıp desin, namaz kılmak benim hayat gündemimde yok. Dolayısıyla bu mısraları insan ister istemez söylemek zorunda kalıyor onların bu halini görünce. Halbuki gençlik öyle bel bağlanılacak bir şey değil. Yani şair şiirlerle başladık sanki. Yine öyle devam edelim. Çok güzel ifade etmiş. Diyor ki gençlik, gençlik gelip geçti bir günlük süstü, nefsim doymamaktan dünyaya küstü. Evet, her gelecek yakındır diye bir hakikat var. Yani bugün değilse de yarın anlaşılacak ki gününü gün edenler sadece gününü dün ederler. Evet, çok güzel bir ifade. Gününü gün edenler sadece gününü dün ederler. Sonsuz bir hayatı kazandırabilecek hasiyetteki ömür sermayesini boş yere, faydasız bir şekilde helak ettiğini insan elbette her gelecek yakındır sırrıyla anlayacak.
Eğer ömrü vefa ederse, bugünlere dönmek için de o gençlik kuvvetine, gücüne tekrar dönmek için de uğraşacak ama ele geçmeyecek, çünkü dizinde artık bugünlere dönecek takat bulamayacak. Mazim ah o bir daha bulunmaz hazine diye inleyip duracak. Ölümüne kadar da namazsız niyazsız insanların gençliğini badiheva, boş yerlerde, günah yollarında sarf eden insanların kalacağı yer ise neresi olacak? Pişmanlık cehennemi olacak. Daha cehenneme gitmeden pişmanlık cehenneminde yanacak. Dünya hayatının tadını çıkarmak, dünyanın her çeşit lezzetini tatmak istemek ise aslında azaba davetiye çıkartmaktır. Zira günah peşinde koşarken kalp ve ruh ihmal edilir. Onların kalbin, ruhun, latifelerin yegane gıdası ise iman ve ibadettir. İman ve ibadetten mahrumiyetin tokadı pek ağır olur. Nasıl? Hayatı suistimal edenin yolu hastanelere çıkar. Gayrimeşru zevklerden alınan bir damla lezzete karşılık bin sancı ve sıkıntı dünyayı zindana çevirir. E taşkınlıkların faturası hapishanelerde ödenir. En güzel gençlik çağı duvarlar arkasında çürütülür, ömür viran olur. Haramları kılavuz eden insan kendine ihanet eder, meyhanelere düşer. Toplumun en aşağı, en adi tabakalarını alçalmanın sebebinde hep maneviyattan uzaklaşmak, efendim iman ve ibadetten uzak iklimlerde yaşamak, sefahatte boğulmak, günahlarda boğulmak yatar. Hatta erken ölen insanların mazisi araştırılsa, ekseriyetinin, çoğunluğunun kulluğun esaslarına riayet etmediği gerçeğiyle karşılaşılır. Netice olarak teslim olunacak bir hakikat var. Bediüzzaman Hazretleri tane tane çok öz, çok veciz bir şekilde altını çizerek ifade etmiş. Hakiki lezzet diyor, elemsiz lezzet, hakiki zevk, kedersiz sevinç ve hayattaki saadet yalnız imandadır. Yalnız imandadır. Ve iman hakikatleri dairesinde bulunur. Yoksa dünyevi bir lezzette çok elemler var. Bir üzüm tanesi yedirir, on tokat vurur, yüz tokat vurur, hayatın lezzetini kaçırır. Eğer insan ıslah olmazsa, dünya gündüzünün akşamında ister istemez mecburen mahkum olacak ki diline şu acı itiraf yapışacak. Ne saklayayım gaflet ettiğimi, elimle batırmışım gençliğimi. Ne saklayayım gaflet ettiğimi, elimle batırmışım gençliğimi.
Hem günahların bu dünyadaki cezalarından başka ahiretteki tezahürleri de vardır. Kabir azabı, cehennem gibi. Dünyada hapsin korkusundan her istediğini yapamayan insan, cehennem gibi ebedi bir hapishanenin tehdidinden nasıl titreyip dehşete düşmez? Nasıl titremez, nasıl dehşete kapılmaz? İnsana verilen ömür sermayesi günah yollarında tüketilecek kadar ucuz olamaz. Hayat makinasındaki nazik duygular, hassas aza ve organlar, muntazam cevherler, cihazlar, adi heves ve arzular için verilmiş değildir. Bu büyük emanete hıyanet etmenin cezası da elbette büyük olacaktır. O gün insan keşke, ah keşke, benim için dünyaya bir dönüş daha olsa da iyilik yapanlardan olsam diyenlerden olacak ama hüsrana uğrayacak. Çünkü bu temenni içi boş bir teselliden öte geçmeyecektir. Burada bunu düşünmeyip de bu düşünmeyi ahirete ertelemek insana hiçbir kazanç sağlamayacaktır. Çünkü bu düşünce orada geçer akçe değildir. Ne yapmak lazım? Aldanış çukurundan çıkmak lazım. Kur'an'ın semavi ipine sarılmak lazım. Bediüzzaman Hazretleri'nin çok güzel bir tespiti, tahlili, yani misali bir şekilde ifadesi var. Diyor ki, geçmiş zamanın elli sene evvelki hadisatı sinema ile hali hazırda gösterildiği gibi, gelecek zamanın elli sene sonraki istikbal hadisatını gösteren bir sinema bulunsa, elli sene önceyi sinemada izlediğimiz gibi elli sene sonrayı gösteren bir sinema bulunsa ve ehli dalalet ve sefahetin elli altmış sene sonraki vaziyetleri onlara gösterilseydi. Yani elli altmış sene sonra ya çok yaşlanmış olacak veya kabirde olacak insanlar, bugünün insanları. Dolayısıyla o günahlarla eğlenenler, gülenler acaba şimdiki güldüklerine ve gayrimeşru keyiflerine e, gördükleri zaman o elli sene sonraki vaziyetini o manevi sinemada gördükleri zaman acaba ne yapacaklar? Elbette nefretle ve teellümlerle ağlayacak. Pişman olacak, perişan olacak, biz ne yaptık diye ağıt yakacak, feryat edecekler. Evet, insanın başına gelecek bu kadar açıktır. İnsan güneşe sırtını dönse nasıl gölgesi öne düşer? Aynen onun gibi hakikate arkasını dönse de ondan kaçıp kurtulamaz. Bununla mutlaka yüzleşecek, mutlaka karşılaşacaktır. Zehirli bal hükmündeki günahların akıbeti işte böyle acıdır. Aklı başında olan kimsenin değil gayrimeşru daireye girmesi, semtinden bile geçmemesi lazımdır.